Fakir ve evlilik hükümlerini yerine getirmekten acizken, evlenmeyi arzular ve Allah'tan bir genişlik bekleyerek sabredersen, Allah ya sana bir güç ve irade verir ve bu sayede evlilik arzusuna gem vurursun ve böylece evlilik yükünün altına girmekten seni korumuş olur. Ya da lütfuyla dünya ve ahiret işlerinde hiçbir zorluk ve yorgunluk çekmeksizin evlenmeni sağlar. Sabrettiğin için Allah seni sabreden, şükreden ve nasibine razı olan kulları arasına katar ve günahlardan korunma, irade ve gücünü artırır. Evlilik senin nasibinde varsa Allah onu senin ayağına getirecektir ve senin sabrın şükre dönüşecektir. O, şükredenlere nimetlerini daha da arttıracağını vaat etmektedir. Allahu Teala İbrahim suresinde şöyle buyurur. Eğer şükrederseniz size daha fazlasını elbette vereceğim. Nankörlük ederseniz muhakkak azabım şiddetlidir. Nasibinde evlilik yoksa kurtuluş, nefsin istesin veya istemesin, evlilik düşüncesini kalbinden söküp atmakla mümkün olur. Dolayısıyla sabret. Nefsinin arzularına muhalefet et. Emre sarıl, kazaya, kadere razı ol ve Allah'ın lütfunu bekle. Allahu Teala Zümer suresinde şöyle buyuruyor. Sabredenlere hesapsız olarak mükafat verilecektir. Allah'ın razı olduğu kişi şöyle buyurdu. Ne nimetleri kazanıp biriktirmeyi, ne de belaları başından sağmayı iste. Çünkü senin nasibinde varsa, elde etmek için uğraşsan da, uğraşmasan da, nimetler sana ulaşacaktır. Nasibinde bir belaya düşmek varsa, istemesen de, dua ederek kaldırılmasını istesen de, sabredip Mevla'ya rıza göstererek sapasağlam dursan da, senin başına mutlaka gelecektir.
Takdir edilene teslim ol ki, sen de fiilini icra etsin. Dolayısıyla bütün iş ve hallerinde teslimiyeti tercih et. O senin üzerinde yapacağını yapacaktır. Eğer nimetler takdir edilmişse şükürle meşgul ol. Eğer sıkıntı gelirse sabret ve sıkıntıya göğüs ger. Veya sıkıntıya uyum göster ve onu bir nimet gibi algıla. Ya da sana verilen hallere göre ve kulluğu ve dostluğuyla emrolunduğun Mevla'ya giden yoldaki uğrak yerlerine göre fena ve yokluğu tercih et. Böylece yüce dosta erersin. Senden önceki sıddıklar, şehitler ve salihler makamına yükselirsin ve senden önce hükümdarın huzuruna çıkıp zatına yaklaşanları ve onun katında her türlü yolu, sevinci, güveni, değer ve nimeti bulanları görürsün. Sıkıntıyı kendi haline bırak da seni ziyaret etsin. Sıkıntının yaklaştığını görünce dona kalıp feryadı basma. Çünkü onun ateşi cehennem ateşinden daha büyük değildir. İnsanların en hayırlısı olan, yerin üzerinde taşıdığı ve göğün gölgelendirdiği en hayırlı kişi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği nakledilmiştir. Cehennem ateşi mümine, ey mümin, savuş git, nurun ateşimi söndürüyor diyecek. Müminin cehennemde ateşin alevini söndüren nuru, dünyada onunla beraber olan nurdan başkası değildir. Cehennemin ateşini söndürebilen bu nur, sıkıntı ve musibetlerin ateşini de söndürsün. Ve sen sabrının ve kadere rıza gösterişinin serinliğini hisset. Musibetler seni helak etmek için gelmezler. Aksine seni imtihan etmek, imanının geçerliliğini kontrol etmek ve yakin ipinin sağlam olup olmadığına bakmak için gelir. Ve sana Mevla'nın seninle övündüğü müjdesini verirler. Allahu Teala Muhammed suresinde şöyle buyurur. İçinizden gayret gösterenlerle sabredenleri bilelim ve haberlerini öğrenelim diye sizi imtihana tabi tutarız.
Hakka imanın sapasağlam olup, yakininle onun fiiline rıza gösterirsen, o seni başarıya ulaştırır. Şu halde hep sabret, kadere rıza göster ve teslim ol. Ne seninle ne başkalarıyla ilgili konularda emir ve yasaklar haricinde bir iş yapma. Allah'ın emri gelince ona kulak ver ve derhal yapmak için harekete geç. Durma ve kadere teslim olma. Kaderci davranma. Emri yerine getirmek için elinden geleni yap. Aciz kalırsan o zaman Mevla'ya sığınabilirsin. Ona sığın, yalvar ve mazeretini sun. Emrini niye yapamadığını ve ona kullukta şevkinin niye kırıldığını araştır. Belki de bu, duan güzel olmadığı, kullukta edepli olmadığın, kendi gücüne güvendiğin, kendi bilgini beğendiğin ve kendini veya insanları Allah'a şirk koştuğun içindir. Bunlardan dolayı Allah seni kapısından geri çevirmiş, kendine kulluk ve hizmet etmekten uzaklaştırmış, muvaffak kılma yardımını kesmiş, sana yüz dönmüş, öfkelenmiş ve seni dünyada verdiği sıkıntılarla, nefsinin arzularıyla, iradenle ve dileklerinle oyalamıştır. Bilmez misin ki bütün bunlar seni yaratıp terbiye ederek nimetler veren ve yaşatan Allah'tan meşgul edip koparan şeylerdir. Sakın seni Mevla'dan, Mevla dışında hiçbir varlık alıkoymasın. Mevla dışındaki her şey ondan başkadır. Bu sebeple başkasını ona tercih etme. Çünkü o seni kendisi için yaratmıştır. Başkasıyla uğraşıp onun emirlerini bırakarak kendine haksızlık etme. Çünkü böyle yaparsan ateşi insanlar ve taşlar olan cehennemi boylar ve pişman olursun. Ama artık pişmanlık fayda etmez. Özür dilersin ama artık özrün de faydası yoktur. Affedilmeyi istersin, affedilmezsin. Eksiklerini gidermek ve kendini düzeltmek için dünyaya yeniden gönderilmeyi istersin ama gönderilmezsin.
Kendine acı ve şefkat göster. Sana verilen akıl, iman, marifet ve ilim gibi aletleri Mevla'ya kulluk için kullan. Kader karanlığında kendi nurunla aydınlan. Emir ve yasaklara tutun ve onları Mevla yolunda yürüt. Onlar dışındaki her şeyi seni baştan yaratana bırak. Seni önce topraktan, sonra da nutfeden yaratıp organlarını eksiksiz yaparak büyüten ve terbiye edene nankörlük etme. Onun emrettikleri dışında hiçbir şeyi dileme ve onun yasaklarından başka hiçbir şeyi sevmezlik etme. Dünya ve ahiretten bu murada, Allah'ın emretmeyi dilediği şeylere kanaat et ve onun sevmediklerini sevme. İrade edilen, dilenmesi gereken her şey onun iradesine bağlıdır. Sevilmeyen her şey de onun sevmediklerine bağlıdır. Sen onun emriyle beraber olursan, bütün varlıklar senin emrinde olur. Onun yasakladığı şeyleri sevmezsen, nerede bulunsan ve nereye konaklasan, sevilmeyen şeyler senden kaçar. Allah, kitaplarından birinde şöyle buyurmuştur. Ey insanoğlu! Ben Allah'ım, benden başka Tanrı yoktur. Dilediğim şeye ol derim, hemen oluverir. Sen de bana itaat et ki, seni de ol dediğinde olduranlardan eyleyeyim. Yine şöyle buyurmuştur. Ey dünya! Kim bana hizmet ederse, sen de ona hizmet et. Kim de sana hizmet ederse, onu iyice yor. Allah'ın bir konudaki yasağı sana gelince, bütün eklemleri çözülmüş, duyu organları durmuş, göğsü daralmış, bedeni ölmüş, arzusu yok olmuş, dövme izleri ve resimleri silinmiş, izi unutulmuş, binası yıkık, evi çökmüş ve tavanı düşmüş gibi ol. Kulağın sağır gibi, gözün kör gibi, dudaklarında yara bere varmış gibi, dilin konuşma yeteneğini kaybetmiş gibi, dişlerin sızlıyor ve acıyor gibi, ellerin çolak ve tutmaktan aciz gibi, ayakların titrek ve yaralı gibi, fercin iktidarsız ve başka bir işte meşgul gibi, karnın iyice dolmuş ve yemeğe hiç yeri kalmamış gibi, aklın düşünme yetisini kaybetmiş gibi, bedenin ölmüş ve kabre taşınıyor gibi olsun.
Emri dinle ve derhal yap. Yasağa yaklaşma ve uzak dur. Kader karşısında ölmüş gibi fani ol. Bu çorbayı iç, bu ilaçla tedavi ol ve bu gıdayla beslen ki Allah'ın izniyle şifa bulup kurtulasın. Günah ve heva hastalıklarından afiyette olasın. Allahu Teala kuluna mal mülk cinsinden dünya nimetleri ihsan eder. Allah sana bir mal verdiğinde kendini onunla meşgul eder, onunla uğraşır da Allah'a kul olduğunu unutursan, dünyada ve ahirette seni kendi zatından perdeler. Nimet vereni bırakarak nimetin kendisiyle meşgul olduğun için belki de malını elinden alır ve seni fakirleştirir. Ama ona kulluk etmeyi ihmal etmezsen, Allah o malı bir bağış olarak senin elinde tutar ve bir zerresini bile eksiltmez. Böylece mal senin hizmetçin, sen de Mevla'nın hizmetçisi olursun. Dünyada rahat yaşarsın. Ahirette de sıddıklar, şehitler ve salihlerle birlikte ikram görürsün ve gönlün hoş tutulur. Yalnız ona kulluk edin ve ona hamd edin. Çünkü sonunda yine ona döndürüleceksiniz. Bakara Suresi yüz yetmiş altıncı ayet. Bizzat Allah bütün rızıkları verendir. Her türlü kudretin sahibidir. Baki olandır. Zariyat Suresi elli sekizinci ayet. Allah dilediğine hesapsız rızık bağışlar. Ali İmran Suresi otuz yedinci ayet. Ey heva sahibi, arzularının düşkünü kişi! Sen nefsine, kötü arzularına taptıkça, velilerin derecesine çıkmayı isteme. Sen arzularına kulluk ediyorsun. Halbuki onlar yalnız Mevla'ya kulluk ederler. Senin istediğin dünya, onlarsa ahiret sevdalılarıdır. Sen dünyayı istiyorsun, dünyayı görüyorsun, onlarsa yerin ve göğün Rabbini. Sen halkla ünsiyet edersin, onlar daima halkla olurlar. Senin kalbin yerdekilere bağlıdır. Onların kalpleri ise arşa bağlı.
Sen gördüklerinin tuzağına düşüp av oluyorsun, onlarsa senin gördüklerini değil, bütün varlığın Rabbini ve onun gösterdiklerini görüyorlar. O Allah dostları bulacaklarını hakla buldular, ereceklerine erdiler. Sana gelince, zavallı bir halde şehvetine uydun kaldın. Yalnız dünyayı ve arzularını gördün. Halbuki onlar, halkı, arzularını, temennilerini bırakarak bu yola girdiler. Yüksek derecelere bu sayede erdiler. Onları bu makama yaptıkları ibadet, taat, sena götürdü. Bu da onlara Allah'ın ihsanıdır ki istediğine verir. Bu Allah'ın bir lütfudur. Dilediğine verir. Maide Suresi elli dördüncü ayet. Onlar ibadete, taata, Allah'ın yardımı ve verdiği kolaylıkla bıkmadan, usanmadan koştular. Onlar Allah'ın muvaffak kılması ve kolaylaştırmasıyla bu hallerini hiç zorlanmadan sürdürdüler ve ibadet onların ruhu ve gıdası oldu. Onlar bu hale devam ettiklerinde dünya başlarına bela oldu. Bir felaket halini aldı. Fakat onlar bunu duymadılar. Kendilerini cennet evinde gördüler. Onlar her şeyin evvelini aradılar. Şimdiki haline aldanmadılar. Hak Teâlâ onları evvelden niçin yarattı ve neyi anlattıysa onu öğrenmeye çalıştılar. Her neyi görseler, ondan önce bütün varlığı baştan yaratanın fiilini görürler. Yer onların hürmetinde durur. Sema onların duasıyla açılır. Ölüm onların kararıyla olur. Bu salahiyeti onlara Mevla vermiştir. Göklerin ve yerin sapasağlam ayakta durması onlar sayesindedir. Padişah onları yerin düzeni için yaratmıştır. Yeryüzünü onlarla bezetmiştir. Onlar hep birden dağlar gibidirler. Hakka giden yollar bunlar arasından açılmıştır. Öldürme ve yaşatmanın kararı onlardadır. Çünkü hükümdarları onları döşediği yeryüzünün kazıkları yapmıştır.
Onlardan her biri çakılı bir dağ gibidir. Bu sebeple sen onların yolundan kenara çekil ve kalabalık etme. Çünkü onlar Rabbimin yarattığı ve yeryüzüne dağıttığı insanların en üstünleridir. Allah'ın selamı gökler ve yer ayakta durdukça onların üzerine olsun. Rüyamda camiye benzer bir yerdeydim. Orada kendilerini ibadete vermiş bir topluluk gördüm. Kendi kendime başlarında bunları eğitecek ve irşad edecek biri olsa keşke dedim. Sonra salihlerden birine sohbet etmesi için elimle işaret ettim. Topluluk benim etrafımı sardı. İçlerinden biri, "Peki niye sen konuşmuyorsun?" diye sordu. Ben de, "İsterseniz konuşurum" dedim ve devam ettim. İnsanları hayatınızdan tamamen çıkarıp kendinizi Hakk'a adadığınız zaman dillerinizle insanlardan bir şey istemeyin. Dilinizle istememeye alışınca kalplerinizle de istememeye çalışın. Çünkü kalp ile istemek de dille istemek gibidir. Biliniz ki Allahu Teala her an bir iş yapar, bozar, yeniden yapar. Yükseltir, alçaltır. Bir kısım velileri en yüksek dereceye çıkarır, diğer bir kısmı en aşağı tabakaya indirir. Yüksektekilerin korkusu aşağıya düşmektir. İstedikleri de bulundukları halde kalmaktır. Aşağıdakilerin korkusu da bulundukları halin devam etmesidir. İstedikleri ise daha yüksek makama çıkmaktır. Bunları söyledim, sonra uyandım. Allah'ın lütfundan ve nimetlerinden ancak insanlara, sebeplere, mesleklere ve kazanç yollarına bağlanıp güvendiğin için mahrum kalıyorsun. İnsanlar, sünnete uygun şekilde kazanıp tüketmekten seni alıkoyar. İnsanlarla birlikte bulunup, onların yardımlarını ve lütuflarını umduğun, onlardan istediğin ve gide gele kapılarını aşındırdığın sürece, sen insanları Allah'a ortak koşuyorsun demektir. Bundan dolayı Allah seni sünnete uygun şekilde dünyanın helal malından kazanmaktan yoksun bırakarak cezalandırır.
İnsanlarla birlikte bulunmaktan ve onları Rabbine ortak koşmaktan vazgeçtikten sonra kazanç elde etmeye yönelir, kendi kazancını yer, kendi kazancına güvenir, onunla huzur bulur ve Rabbinin lütfunu, ihsanını unutursan, sen yine Rabbine ortak koşuyorsun demektir. Ama bu öncekine göre daha gizli olan bir şirktir. Bu durumda da Allah seni cezalandırarak lütfundan ve nimetlerinden mahrum bırakır. Eğer bundan da vazgeçerek ortak koşmaya son verir, kendi kazancına ve gücüne güvenmeyi bir yana bırakır, tövbe ederek şirki ortadan kaldırırsan, kesbe, güç ve kuvvete dayanmaktan kurtulur, tek rızık verenin, sebepler var edenin, çalışıp kazanman için güç verip kolaylaştıranın, kazanma imkanını verenin ve bütün iyiliklere muvaffak kılanın Allah olduğunu anlarsın. Rızık onun elindedir. Rızkını bazen insanlardan veya ondan istemen üzerine insanlar aracılığıyla gönderir ki, bunlardan ilki insanlardan istemen bir imtihan veya nefis terbiyesidir. Bazen değiş tokuş yaparak kazanma yolunu gönderir. Bazen de doğrudan gönderir. Bu sonuncusunda hiçbir sebep ve aracı göremezsin. Hayra ulaştıran olarak Rahmanur Rahim'i tanır ve rızkın onun elinde olduğunu bilirsen, ona yönelir ve kendini onun huzuruna bırakıverirsen, seninle lütfu arasındaki perde kalkar, o da hastasına karşı şefkatli ve nazik olan bir doktorun yaptığı gibi, ihtiyaç anında haline yetecek miktarla kendi lütfundan seni besler ve sana yol gösterir. Bunu seni himaye etme ve kendinden başkasına meyletmekten kurtarma gayesiyle yapar ve lütfuyla seni memnun eder. Bir de görürsün ki, her türlü irade, arzu, haz, talep ve sevgi kopar ve kalbinde Azze ve Celle'nin iradesinden başka bir şey kalmaz.
Elde etmen gereken ve senden başka kimsenin rızkı olamayacak olan nasibini sana göndermeyi dileyince, sen de nasibini elde etmek için özel bir arzu yaratır ve onu sana yönlendirip sana gönderir. İhtiyaç duyduğun anda nasibini karşında buluverirsin. Sonra onun kendi katında gönderildiğinden ve lütfedenin kendisi olduğundan seni haberdar eder. O zaman sana gelenin Allah katından gönderildiğini bilir ve şükredersin. Bu halin insanlardan daha da uzaklaşmanı sağlar. İçini Allah dışındaki her şeyden arındırırsın. Sonra bilgin iyice güçlenip kesinleşince, gönlün ve kalp nurun açılınca, Mevla'ya yakınlığın, onun katındaki değerin ve sırları koruma yetki ve becerin artınca, nasibinin sana ne zaman geleceğini de bilirsin. Allah sana verdiği değerin bir göstergesi olarak sana bunu lütfetmiştir. Allahu Teala Secde suresinde şöyle buyurur. Sabrettikleri ve ayetlerimize inandıkları için onlara kendi içlerinden önderler belirledik. Onlar bizim emrimizle doğru yolu gösterirler. Diğer bir ayette ise şöyle buyrulur. Bizim yolumuzda gayret gösterenleri biz yollarımıza iletiriz. Bir diğer ayette ise Allah'tan sakının. Allah size öğretir buyurur. Sonra tekvin sıfatına mazhar olursun. Üzerinde hiçbir kuşku bulunmayan, gün gibi açık bir izinle, her tatlıdan daha tatlı olan kelamıyla sende var edersin. Nefsin kuruntularından ve lanetli şeytanın fısıltılarından arındırılmış olan dosdoğru bilgiler sana ilham yoluyla bildirilir. Allahu Teala kutsal kitaplarından birinde şöyle buyurmuştur. Ey insanoğlu! Ben Allah'ım. Benden başka Tanrı yoktur. Ben bir şeyin olmasını dileyince ol derim. Olur. Bana itaat et ki seni de ol deyince olduranlardan eyleyeyim. Nitekim Allah peygamberlerinden, evliyadan ve havastan birçoğuna bu yetkiyi vermiştir.